Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Yazlık merserize bluzlarda, yeleklerde kullanabilirsiniz. Çok harika bir model. Çok kolay bir yapılışı var. Şimdi anlatımına geçiyorum bunu. Ee, üç ve üçün katları artı dört ilmek olarak başlıyorum. O artı dört ilmeğin ikisi sıra başında, ikisi de sıra sonunda kenar ilmek olarak kullanılacak. Ee, yani yeleklerde, hırkalarda ön pat yaparken bu artıyı eklememeniz gerekiyor. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeği bir ilmek ters öreceğim. Çünkü bu iki ilmek kenar ilmek. Fark olması için bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir doluyorum. üç ilmeğimizi tek seferde alıyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. üç ilmeği tek seferde alıyorum. Bir doluyorum. üç ilmek düz örüyorum. Ve sıra sonundaki iki kenar ilmeğimizi ters örüyorum. Arka yüzden kenar ilmekler düz, diğer ilmekler komple ters örgü. Herhangi bir işlem yok. Tüm sırayı ters örgü şeklinde tamamlıyoruz ve kenar iki ilmeğimizi düz örüp sırayı bitiriyoruz. Şimdi tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Yine aynı şekilde bir doladım. üç ilmeği tek seferde aldım. Bir doladım. üç ilmek düz örüyorum. Bir doladım. üç ilmeği tek seferde aldım. Alt sıradakinin aynısını yapıyoruz üst üste. Bir doladım. üç ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimizi ördük ve arka yüze geçtik. Arka yüzde aynı şekilde kenar ilmekler düz, aradaki komple tüm ilmekler ters örgü. Yani sadece ön yüzden işlem yapılan kolay bir model. Tüm sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Kenar ilmeklerimizi düz ördük. Ve şimdi ön yüze geldik. İki sıra üst üste burada aynı işlemi yapmıştık. Yani üç ilmeği tek seferde alıp sağından ve solundan artırma yaptık. Şimdi tam tersini yapacağız. Yani kenar ilmeği aldık. Yanındaki ilmek ters. Burada alt sırada bu kesme artırma yaptığımız işlemin üç ilmeği normal düz örgü şeklinde örüyoruz. Burada da bir doluyorum. Alt sıralarda düz ördüğüm üç ilmeği tek seferde alıyorum. Doluyorum. Diğer üç ilmeği düz örüyorum.
Doluyorum. Buradaki üç tane düzü tek seferde alıyorum. Doluyorum. Kenar ilmekleri ters örüp sırayı tamamlıyorum. Yani burada model çaprazlama yapmış olduk. İki sıra üst üste burada üç ilmeği tek seferde alırken şimdi üzerine iki sıra üst üste düz örgü yapacağız. Burada da düz örgülerin üstüne iki sıra üst üste üç ilmeği tek seferde alma işlemi yapacağız. dört sırada bir model değiştireceğiz yani. Arkadan komple tüm ilmekler yine ters örgü. Bu şekilde bu sırayı da çıkalım. Şimdi bir sıra daha aynı işlemi yapacağız. üç ilmek düz, bir doladık, üç ilmeği tek seferde aldık. Bir doladık, üç ilmek düz, bir doladık, üç ilmeği tek seferde aldık. Bir doladık, kenar iki ilmek ters örgü. Model böyle böyle devam ederek gidiyor. Şimdi arka yüzden tüm ilmeklerimizi ters örelim. Ön yüzden birinci sıranın tekrarı olacak şimdi. Sırayı ters örgü olarak tamamladık ve geldik şimdi ön yüze. Birinci sırada yaptığımız işlemin aynısı. Kenar ilmeği aldık, yanından ters ördük. Bir doladık. üç ilmeği tek seferde alıyoruz. Bir doladık. üç ilmek düz. Bir doladık. üç ilmeği tek seferde aldık. Bir doladık. üç ilmeği düz. Bu şekilde bakın model birbirini takip ederek gidiyor. Birinci sıranın tekrarını buraya yaptık. İki sıra üst üste aynı işlemi yapıp yine düze geçecek. Şimdi şöyle bu modelimizi de gösterelim. Bakın birbirini takip ederek giden böyle güzel bir modelimiz. Her iki sırada bir yer değiştiriyoruz modelimize. Kaydırmaca yapıyoruz böyle. Ve sonuç harika bir görüntü.
Ve bunu e, koton iplere, yani pamuklu iplere yaparak arkasından da buhar vererek çok güzel bir yazlık bluz yapabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda gerçekten çok hoş olur. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Modelimizin de arka yüzü tamamen ters olduğu için herhangi bir farklılık yok. Ama çift yüzlü de kullanabilirsiniz. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.